Sabun kesişini göstereyim.
Aa evet, çok güzel olur. Hani böyle sabunla ilgili bir işlem yapabiliyorsak burada ondan ben merkeze atacağım abi. Tamam.
Şu şekilde kesiyoruz. Ondan sonra şöyle veyahut da daha büyük şöyle. Şimdi kışın tabii e, genelde bu sorun var. Bizim e, bu sorunlara e, karşı önerdiğimiz birkaç tane çok etkili sabunumuz var. Bunlardan birisi e, eşek sütü sabunu, artı kefir sabunu. Bunun yanında da ballı sabunumuz e, cilt kurumasına karşı oldukça etkili. Tabii bu biraz da ciltten cilde e, değişiyor. Cildin yapısına göre değişiyor. Yani bir genelleme yapamıyoruz. Diyelim ki ballı sabun bütün kuru ciltlere iyi gelir diyemiyoruz. Birisine iyi gelebilir, diğerine iyi gelmeyebilir. Bunu e, kişinin, müşterinin deneyerek e, kendi cildine uygun olan sabunu belirlemesi gerekiyor. Eşek sütü sabunu hemen hemen bir yıldır e, piyasada. Egzamayı düşünülerek üretildi. E, egzama ve cilt diyelim. Fakat e, kullanımda şu ortaya çıktı. Müşterilerden gelen dönüşüm şu şekilde oldu. Özellikle ciltteki lekelere karşı oldukça faydalı. Eşek sütü e, Hepimizin bildiği gibi anne sütüne de en yakın süt. Artı güzelliğiyle meşhur Kleopatra'nın o meşhur süt banyolarında kullandığı sütün eşek sütü olduğu söyleniyor. Ee, oldukça olumlu şeyler alıyoruz, sonuçlar alıyoruz. Eşek sütü zaten Anadolu insanının yüzlerce, binlerce yıldır çeşitli hastalıklara, rahatsızlıklara karşı kullandığı da bir süt. Ondan olsa gerek e, oldukça faydalı. Ciltteki lekelere, cilt kurumalarına, egzamaya, bu tür şeyler, hassas ciltlere rahatlıkla öneriyoruz. Normal sabun gibi sabah akşam onu kullanıyorsunuz. Başka bir sabun kullanmıyorsunuz. O önemli. Karıştırmamak gerekiyor. Çünkü belirli bir verimi almak için süreklilik isteyen bir şey bu. Arada başka bir sabun kullandığınızda o süreklilik şeyini kaybediyor. Sadece onu artık sabah akşam dediğim gibi onu gene kullanarak kişinin kendisinin belirlemesi gerekiyor. Günde bir kere de yeterli olabilir. Ama biz genelde sabah akşam öneriyoruz.
Yani
Ne bileyim işte getir, getir, getirdiler onlardan.